Herkese merhaba.
Merhaba, ben bir tane de oyun tasarlamıştım, Vatan diye. Oyunda karakterimiz savaş alanından meclise geri dönmesini anlatıyordum.
Birazcık oyunumdan bahsedeyim. Oyunum aslında bir labirent oyunu. Karakterimiz cepheyi bulmaya çalışıyor.
Benim oyunumun ismi Reha. Oyundaki temel amaç haritanın belli bir kısmından spawn olan düşmanları cephe hattının ilerisine geçirmemek.
Oyunumuz üçüncü şahıs bir oyun. Başta bir tane bölgede başlıyoruz. Daha sonrasında Kurtkaya Tepesi'ne doğru yol alıyoruz.
Kendi yaptığım projeden bahsedeceğim. Ben iki boyutlu top-down işte bakış açılı bir oyun yaptım.
Yaptığım oyun üç boyutlu ateş etme ve bomba atma üzerine.
Aslında Türk tankının işte bir ormanı koruması hikayesinde bir oyun geliştirdim.
Oyunumda klasik bir savaş oyunu ve düşman askerlerini öldürüyoruz.
Projem ise bir ninemizin savaş alanına erzak taşımasını anlatıyor.
Benim oyunumda askerleri seçme ve onlara istediğimiz gibi emir verme tarzında olan.
Bu projede düşman askerlerine karşı çok az şeylerle savaşan Türk askerlerini konu alan
Esenler Gençlik Merkezi'ne teşekkür ederim.